<laughs> bir milyon Robux.
Abi Ozan bir tane Roblox oyun yapsın da Robux kazanalım.
Oğlum uyarı veriyor. sekiz yaşından küçükler oynayamaz diyor.
Oha ben oynayamıyorum.
Oh my god. Ut Utku çık oyundan.
Ben de oynayamayacağım ya, ben çıkıyorum.
Harbi çıkıyorum.
Roblox oyuncularının yüzde doksan dokuzu oynayamayacak amına koyayım oyunu.
<laughs> yüzde yüz oynayamayacak oğlum.
<laughs>
Utku
Abi ben Wednesday'dan çok korkuyorum ya.
Wednesday'dan çok korkuyorum ben de aynı şekilde.
Bir de
Oh my god. Oh my god.
Oha Herobrine!
Aa, testere
Herobrine.
Herobrine!
testere var mı?
Ah!
Değil mi testere?
Utku.
Ha?
Oha beyler iki tane bilinmeyen var.
Utku.
İki tane bilinmeyen var.
Ha?
Utku.
Aa!
Ne oldu?
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Utku.
Oğlum!
Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar, arkadaşlar katil palyaço evime geldi.
Ne oluyor? Oh my god. Oh my
Anamı
Peter Pan var lan.
god.
karımı sikiyorlar.
Oh
Ya beyler.
<laughs> Lan giremiyorum, ne oldu, dondu
Aa! Emre hadi traktör.
my god.
oyun.
Roblox
Oh my
Hayır traktör.
musun sen şu an?
god, Emirhan iyi misin? Emirhan iyi misin?
<laughs> Emirhan'ın bilgisayar Roblox'ta bile kasıyor.
<laughs> Ne ne oluyor?
<laughs> Orada asansör var. Herobrine! Herobrine!
Oğlum ne oluyor göstereyim mi Deniz?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
Göster.
Bak dört üçüne bastım, sol tıka da bastım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Herobrine'i bulacağız.
Herobrine geliyor. Herobrine geliyor. Geliyor.
Gördün mü Deniz ne oldu?
Geliyor. Öldüremiyor salak.
Emrecan.
Herobrine! Evet.
Salak Herobrine.
Evet Herobrine. Arkadaşlar. Arkadaşlar Herobrine'i gördük. Oh my god.
Salak Herobrine beni öldüremiyor.
Hasan sen bunları video çekiyor musun oğlum?
Evet.
He- herkes bir çıksın bence ya.
Herobrine. Arkadaşlar Herobrine.
Beyler ben kaçtım. Sadece zıplayarak kaçabiliyorsun Herobrine'dan salak Herobrine.
Salak.
<laughs>
Oha Herobrine salak dedi.
Ya benim kodumun
Salak Herobrine.
Herobrine salak dedi.
bilgisayarı Roblox'ta bile kasıyor ya.
Oh my god. Oo, Emirhan ne oluyor? Biraz sakin ol.
Ya bilgisayar Roblox'ta çöktü arkadaş ya.
Emirhan biraz gel lol gel lol sana totem atmayı öğreteyim.
Katıl seçildi. Katıl mı seçildi? Evet arkadaşlar kanalımın katıl butonu da açılmıştır. Oğlum ben her oynadığım şeyi kaydediyorum oğlum.
Ananı sikeyim.
Belki güzel bir şeyler çıkar diye.
E, çıktı bile amına koyayım herhalde.
Tabii oğlum.
Abi bu oyunu kim yapmış ya?
Anan Markus.
Arkadaş.
Emirhan bak cidden çok alakasızca konuşuyorsun.
Ya bir lobi çekin de Emirhan'ı tekrar girsin.
Ya bir sus be. Abi bu oyun niye böyle donuyor?
<laughs>
Biz oyuna girmememize rağmen nasıl oyuna giriyoruz?
<laughs> Oyuna girmemize rağmen nasıl oyuna giriyorsun amına koyayım?
Ne? Ne diyorsunuz güzel amına koyayım?
Ha bak geldim ben de. Az önce biz girmiyorduk ama giriyorduk.
Tu kanka, kanka tuzak soru amına koyayım.
<laughs>
Ahiretlik soru.
Nam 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 nam. Noel'inizi sikeyim.
Abi oyun
Hasan kes sesini amına
Kim
Ananı.
var ya.
seçilecek? Oha palyaço.
fazla ya.
McDonald's palyaçosu.
Bak Hasan benim Noel'ime laf yapma var ya bulurum seni çocuk.
Bence. Oha Hristiyan olduğunu kabul etti.
McDonald's palyaçosu gelecek.
Siktir git.
Sağ yazmış. Selam yazacağım.
Oğlum ne kadar saçma bir oyun lan bu.
Lan çatıya tırmanıyorum lan. Çatıya tırmandım.
Selam yazacağım. Müslümanlığı boykot ediyorum.
Baksana tekrar
Gördüm.
<laughs> Lan da boykot ediyorum lan.
geldim ben buraya.
Can tıpanı aç sıçmak üzeresin.
Gözleri yok diyor. Aa geliyor. Geliyor.
Ananın avlusu.
Beni takip ediyor.
Beyler tıpayı açıyorum kaçsın.
Beni takip ediyor.
Aha geldi Slenderman.
Aa!
Slenderman geldi.
Demin kere geliyor.
Ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya ben oyunun başına gittim yanlışlıkla ya.
Aa! Aa!
Kaçsın ya. Ben çok
Aa bu ne lan?
Hangisini alayım lan?
iyi istiyorum.
Götlere söyle bakayım.
İkisiyle de oluyor be abicim, anlamıyorum
Kim
Beyler.
amına koyayım.
geldi?
Beyler bu kadına yükselmeyin. Bu kadın on iki yaşında. Nerede görsem anlarım.
Ben bir tane şundan almak istiyorum.
Aha. Oo, karanlık havalı çocuk.
<laughs> Utku'nun yazdığı şeye bak.
Oğlum. Bu mu en iyisi, kırmızı mı?
Bir oynayacağım mı?
Oğlum yine manastır geldi ya.
Hı hı.
Anlamıyorum ne dediğini.
Ya Hasan ananı sikerim senin bak bütün paraları alma
Evet.
Tamam.
orospu çocuğu.
Kim, ben mi?
Bak kıracak şimdi. <laughs> Efe orada bekleme.
O zaman normal gireceğiz.
Tamam aç, davet et.
Bak orospu çocuğu Hasan işte tam bir orospu çocuğu. Ananı sikeyim karısı geldi.
<laughs> Al şunu.
Hasan bana geldi Hasan.
Gel buraya, gel buraya gel. Lan buraya gel. Efe'yi öldür gel. Gel gel buraya Efe gel. Efe'yi öldür gel. Gel Efe'yi öldür.
Aynen öldürdü orospu çocuğu.
<laughs>
Benim kanalımda da her
Ben mi gerek?
Hasan.
yaştan kişiye yönelik Roblox videoları var.
Ya kapa çeneni amına koyayım.
Efendim. Efendim Efe.
Sen videoda mısın?
Ne?
Sen videoda mısın?
Evet.
Ya sikerim seni ya.
Ah be oğlum.
Hayır oğlum bak yüklemene izin vermiyorum.
Efe, oğlum Efe rahat rahat küfür.
Benim
Aa.
Sen ne yapacaksın oğlum sen?
Hasan.
Hasan E- Efe izin vermedi.
Çok iyi lan burası.
Kanka Efe izin vermedi ya. O e- şimdi oturup ağlayacağım ben burada ya. Of. Ben aldım oğlum onu.
Kardeşim gelin buraya. Pasif var mı?
Beyler çok iyi yerinde.
Aha.
Soluna bak be.
Salak.
Ne yapayım?
Bak. Bak burada yatak var.
Salak ananı.
Yatak yatağı gördün mü? Deniz'in babası burada pasif arıyor.
Evet.
Oğlum. Şşş.
Ananın nikahı.
Sıçtık.
Ne yapıyor havada yüzüyor.
Burada lan.
Ne oldu lan?
Oğlum karşıda elmas mı var lan?
Deniz genk gel bana.
Bu ne amına koyayım?
Hasan.
Salak
Oğlum birisi hala geliyor.
Hangi renk?
havada yüzüyor bakın.
Plat mı elmas mı bu?
LOL
Hasan
Adam geliyor.
dondu.
gelsene be Hasan.
LOL dondu.
Anam diyorum ki oğlum bana gelse amına.
Hasan de bak Deniz neler diyor, bak videona yansıyor bunlar.
Oo ben ağacın üstüne çıktım oğlum.
Evet evet görüyorum zaten.
Ya siktir git be.
Ben Deniz'in ben ben Deniz'in göz siktirdiğini yayınlayacağım oğlum zaten.
Ananı sikeyim seni.
<laughs>
Gel gel seni turşu severe götüreceğim ben.
Bir K Yasuo'su var.
Kanka acaba derdi ne bunun ya?
Gel.
Dakika başına ölüyor.
sekiz K Katarina'sı var.
Hasan sen bir orospu çocuğusun. Anasını sikeyim.
<laughs> Hasan seni soktu.
Adam bildiğin bilerek oynamıyor oyunu ya.
Size gank lazım ya.
Yeni gelenlere yaslıyor.
Gelen geleyim de bu çarla gank atmak kolay değil ya.
Deniz S S'i görebiliyor musun? Attığın S S'i görüyor musun?
Gel gel burada burada burada. Burada burada. Burada.
Ben çıkıyorum. Altın çekici al.
Yan mı?
Geliyorum.
Buradan kuleye kadar gidiyor.
Ay, Herobrine nerede? Duvar koyacağım önüne.
Geliyorum alttan.
Aha burada. Gel lan Herobrine.
Çünkü dönüyor.
Gel gel gel.
Bak bak.
Aha.
Şu küçük evde.
Baksana Diana ya.
Kanka bu kalkan ne işe yarıyor?
Kalkan veriyor işte.
Zaten kazanmanı istemiyorum.
Ya kalkan ne işe yarıyor?
Kalkan veriyor.
Kal
Oğlum Emirhan. Emirhan.
kalkan kalkan nasıl veriyor?
Emirhan.